Sen hallettin.
Yok, benim Galio çok sağlam Noel. Şimdi senin Galio çok sağlam.
Kog'Maw var koç.
Kog'Maw o zaman öbür ele Kog'Maw Milio.
Biraz geç oldu atacağımız.
Kog'Maw Lulu ya da okey.
Smolder sona kanka.
O da olur. Tamam, iki tane kompumuz açık.
O daha eğlenceli.
Kog'Maw'lı ya da Smolder'lı. İkisinden birini yapıyoruz öbür ele.
Ya da Hıvi Rakan'la. Oo, kaybettik.
O da olur. Kaybettik mi? Sen benim Vayne'i ne sanıyorsun peki?
Kaybettik. Bu ne oğlum? Çok kötü. Aslında bu iyi gibi lan. Asım damage atacak ya.
S A S.
Asım attığım damage kadar %15'ini yenilesem iyi değil mi?
İyi, bayağı iyi o. Ben geçen Rakan'da o vardı, o yüzden ölmüyordum zaten.
Ben item ne alayım? Direkt tank itemi mi alayım?
Bence AP al. HP'li. Darius Sante gelmiş. Abi bu haritayı verme, bu haritayı işte ya.
Bunların ağzına sıçar. İkisinin de canı çok kanka ve %10 damage azalıyor. Çok OP şey gelmiş onlara şu an early'de. Hani bak şurada gelebilecek en iyi rün gelmiş adamlara direkt.
Benim flash gitti.
Daha iyisi yok yani.
Dur şunu patlatayım mı? Sola geç. Sağa. Gel gidelim. Alo.
Dur dur bekle, şurada çıksın.
Tamam.
Geldim go. Darius'a. Güzel.
Full Darius, full Darius. <laughs> Lan bir kill ver.
Lan birini öldürelim. Heh, güzel.
Oho iyi. Kanka adamlar ölmüyor. <laughs> Benlik bir şey yok.
Ama o çok unlucky ya. Adamların ikisine de early'de o gitmiş. Baya baya unlucky. Ben ne alayım bota? Oğlum bu ne? Karşıda full hyper carry var.
Hyper carry.
Ninja Tabi mi çektik bir anda diyeceğim. Cooldown bot mu alsak? Çok zor tercih. Abi RP sponsorum batmadı mı? <laughs> Yok yok. Senin bu iyiymiş de biraz beklemek lazım.
Az önce full stack'tim. <laughs> O olmasa direkt ölürdüm zaten.
Öldürdüm bunu ben.
Oo, fena iyi oynadım bu el. İtem ne alıyoruz ya? Qmax daha iyi değil mi?
İtem tanklar var. Ama tanklarla oynadık. Öyle de bir problem var.
Ben şeyli istiyorum.
Darius'ta falan.
Infinity falan alacağım kesin de. Çok carry var ya, bana hasar lazım. Ben Infinity'li oynayacağım galiba crit. %100 crit yaparım. Fulmination iyi sanki bana da.
Asım bu Serap kılıcı çok iyiydi değil mi?
Hangisi o?
E'nin cooldown'unu düşürecek büyük bir ihtimalle bu.
Basic atağı arttıran mızını.
Saldırıların atılımı ya büyük ihtimal bu o.
İnşallah odur.
Gaddarlık bulmak için arayabilirim de.
<clears throat>
Gaddarlık nasıl bulacağız? Aldım ya, E'min cooldown'u düştü.
Dash and Blick Abilities. Fena değil herhalde. Meh. Tank alsan daha iyi olabilir belki ama. Abi Teemo var karşıda.
Ben buradaki yılı alıyorum kanka. Ulti ile geleceğim sana. Oynatayım mı?
Ben dedim ya.
Kestim bunu.
Aşağıdaki heal geliyor.
Ah.
Öleceğim. Öldüm ya. Öldüğüm yere bak bir de <laughs> kanka. Ay Teemo'na sokayım ya.
Ben de öldüm. Evet bu arada Teemo bizim direkt ağır counter'ımız yani öyle böyle değil.
Trollüyorum herhalde ama bakalım. Energized Attack oynuyorum. <laughs>
Kog'Maw. HP'si de var ha. Tek atamayız. Ama karmada şey yok kanka. İstiyorsan gir ulti basayım. Tamam aldın onları güzel. Kötü pozisyonda kaldı öldür.
Ben bayağı vuruyorum bu arada şu an.
Güzel. Ha?
Ben bayağı vuruyorum. Bu arada heal çıktığında W ile girdim ya, adamlar direkt tak bilmiyorum. W mu yese bile daha iyi. Kog'Maw first strike gelmiş. Fena gold kasıyor var ya Kog'Maw'lar kanka onunla.
350 kasmış la.
Kanka bak yemin ediyorum bir kere de 700-800 gold aldım biliyorum.
Ama yanında ben vardım.
Yanında evet. Aynen yanında Karma iyi değil galiba.
Ha?
Aa, Vayne Karma öldürüyor.
Oğlum o Vayne'de de benim aynı itemler var neredeyse la.
O da güzel.
Oo ama. Şunu alsam mı lan?
Bu çok iyi aslında bu build'de biliyor musunuz? Ama bunu alacağım galiba.
Kim bu? Lilia Skarner. Çok CC'leri var. Skarner'ı da öldürürüm herhalde. İkisini de öldürürüm. Çerez.
Efendim kanka şey ya.
O nereden aldı lan beni?
Bilmiyorum da. O ne lan? Güzel.
Oğlum ta... What? Oğlum Skarner buradaydı. Ben burada değil miydim? Anlamadım ben.
Olur öyle Asım. Olur öyle.
Bunlar ne abi?
Ben buraya ne alayım ya bir tane? Random büyücü eşyası ver bakalım.
Tahsil değil ya, bu daha iyi. Crit'i fullleyeceğim zaten. Ben bir değişik build yapıyorum kanka, <laughs> haberin olsun.
Benimki de çok değişik şu an ya. Benim build de fena.
Adam... Aa, bu karşı benim itemleri şey yapıyor. Ben bir Q stackleyeyim kanka.
<clears throat> Tamam. Gireyim mi? Engage atayım mı?
Bekle. Vayne'e girmek lazım sanki. Gerçi şeyde karmaya da girebiliriz.
Yukarıdaki ile koşsana.
Ya.
Abi beni nasıl duvara vuruyor kanka herif?
Ya.
Abi.
W'mu yese.
Oğlum oradan beni nasıl duvara vurabilir eleman?
Ben o Vayne'le Poppy'nin duvara vuruşlar biraz garip zaten genelde ya.
Bir de Vayne'in ulti geldi kanka, ikinci ulti. Benimki gelemedi ki.
NT NT.
Bana bir range gelse fena oynarım ya. Movement speed'im de çok aslında. Hayvan gibi movement speed oldu bende.
Ben biraz şu E'yi maxlediğim zaman fena şey gelecek ya. Cooldown'um çok az olacak. Büyük ihtimal sürekli E atacağım adamlara. W'mun da cooldown'u az zaten. Bakalım.
Corki Caitlyn. Oo, Caitlyn çok vurur. Corki de vurur.
Engage atayım mı direkt?
Zor gibi ya. Dur bekle bakayım. Üstlerine koşarsak trap koyuyor ya adam. Oha dur. Adamın roketi 700 vuruyor. Şuradan.
Ben gittim burada kanka. Böyle olacak değil. Girdim ben.
Abi. Adam range'imden çıktı. İki defa E bastım.
Biz de alalım kanka Corki Caitlyn.
Çime girdi.
Böyleyse.
Corki'nin roketi fiziksel mi vuruyor la? Anlamadım ben.
Full AD oldu ya Char.
Ben kötü oynadım. Adamın headshot'ı 1500 vurmuş bana Caitlyn kanka. Evet şu 4'teki görüş atsam öldürecektim adamları bu arada.
Char full AD oldu.
Görüş atamadım ya. Ha, Corki'nin R'si ama fiziksel değil mi? Magic vuruyordu önceden.
Corki de genelde şey vuruyordu kanka. Sadece kendisi de AP vuruyordu.
Ultisi Magic. Aynen de. Abi item alalım ya.
Bence uzakçı olmam iyi.
Uzakçı olup ne yapacaksın lan sen?
Oto ataklarım vuruyor kanka.
<laughs> Ama hep fena değil. Darius'a fokuslamaya çalışmak lazım.
Keseriz bunları ya Darius'u öldürürsek. Heal aldım. Basayım mı ulti?
Oo, tam bir şey olmaz, geliyorum.
<gasps> Heal alacağım. Sana lazım mı ulti için falan?
Skill'ler ne böyle ya?
Vuruyorum. Vurdum bayağı bir herif ölmeden. Alırsın alırsın. Helal. Tamam.
Var ya, her şeyi kaçırdım kanka.
<clears throat>
İyi oynasam daha kolay keserdik.
Olsun olsun. Kim bu? Mordegaren. Ben Infinity çalıyorum ya direkt. Veya oğlum her şeyim energized oldu. Q basic atmam <laughs> lazım benim sadece. Şu itemlerin critleten şeyi gelse güzel olur. Bu nasıl bu kadar az vurmuşum ya?
Kanka kaybedersek eleniyoruz bu arada. Nektar al.
Param yok. Oğlum ikinciyiz ama oğlum herkes 35 canda.
Mordegaren.
Bu ne böyle?
Evet. Bir tur yaşasak yarıya düşecek.
Garen'in flash'ı var. Garen'i uzak tut yeter.
İnşallah.
Ya ne anlatıyorsun sen birader?
Garen arkanda. Güzel. Güzel. Orada güzel.
Güzel oh.
Garen'i iyi tutamayacağım sandım bir.
Oh sıkıntı. Korkutucu.
Tamam, elenmiyoruz şimdi. Bu turu iyi kurtardık.
Sante Darius mu yine mi ya? Oğlum bir Dominik Mominik alaydık ya.
Bence bunları yeneriz ya.
Şapkadaki civciv. Yeneriz bence de güzel oynarsak ya.
Gerçi map'le de alakalı biraz da.
Şu Darius çok vuruyor kanka. Sante'nin W'sunu yememem lazım. Ya ver şu map'i verme. Al.
<laughs>
Şurada portal var. Portalla oynayacağım. Gitmesene. Şunu patlatayım. Kanka portala girdim yanlışlıkla.
Ah be. Vallahi kanka elimden geleni yaptım da.
My bad ya. Abi. Aa ölmedik lan.
Ölmedik, ölmeyeceğiz dedim ya oğlum.
Tamam. Ha ben öleceğiz sandım.
Ben buraya ne alayım ya?
Bu adamlara tek atmamız lazım. Ya da onlar bize tek atacak. Armor alabilirsin.
Rabadon çekeyim onu.
Rabadon tamam.
Zhonya mı alayım? Caitlyn var ya, Zhonya almayayım. Abi bunlar çok kötü Asım. Senin böyle içeri girip benim ulti atmam lazım. Başka türlü ben yenebileceğimi sanmıyorum. Bekleyince kaybediyoruz. Adamlara gelen...
Tamam, Ghost'um da var. Flash'ları var ama adamların.
Ben öyle düşünüyorum en azından.
Ben RQ ile denemem lazım, okey. De zor seni içeri sokmam kanka. Ulti Vayne'de nasıl sokayım içeri?
Yok zaten içeri sokma değil ya. Biraz yaklaşsam yeter gibi düşünüyorum da. İstiyorsan ben deneyeyim engage atmayı.
Ben deneyeceğim.
Dur dur gidiyorum ben.
Ben de gidiyorum.
Aha. Öldüm kanka ben. Onu kestin. Çok güzel.
Geldim.
O ses ne oğlum?
Of.
Helal!
Oh hocam.
Bu arada Caitlyn ışınlanmasa kesiyordum ben Caitlyn'i. Ben bayağı vuruyorum şu anda.
Tamam, ben de geldiydim zaten. Aha. Karşı Vayne'ler mahvediyor kanka. Şu shield'e baksana Vayne'deki. Adam oturup vursa ölmez ki.
Evet.
Ha, ölecek yine de galiba. Abi şu Jhin Santi'yi öldürdü kanka. Şaka sanıyorsunuz ama.
Evet. Gördüm. Vayne biraz fazla vuruyor. Biz ne yapacağız?
Abi yine mi bunlar?
Nasıl bir kazanırız?
Yeter artık be.
Onlar geldi onlar.
Şu soldaki daha iyi bence ya.
Tur başladığında bir yürek demişken kuvvet can. Şu iyi gibi lan.
Abi Q cooldown mı zaten 2 saniye. Chat 1 almam lazım.
Aha soldaki iyi. Sağdaki de iyi. Ortadaki de iyi. Ama sol ya da sağ bence.
2300 vuruyor, 2300. Bir çok vurmuyor diyor biri.
Bence bu daha mantıklı.
Pot alamadım ya. Flash var Asım. Adamlarda flash. Adamlarda da var.
Var adamlar.
Kanka K'Sante'ye gelene bak.
Aha.
K'Sante şu an bayağı güçlü ona göre. Ya. Öl. Kanka adamı CC manyağı yaptım.
Oy.
Yok. Eyvah.
Bizim first, bizim first. Çok iyi. Çok iyi.
Ah siktir, flash atamadım. Aha.
Woo!
Asım.
Kanka tamam tamam.
Güzel oynadık, güzel oynadık kanka.
Abi bu en zorları kaldı geriye.
Adam Gosu'yla oynuyor. Nasıl RP alacak?
Ben armor alıyorum bunlara. Randuin alıyorum bir tane.
Oo.
Of. Top lane Vayne'imiz sağlam bizim zaten ya.
Sağ ben bunu istemiyorum ya. Ama bu çok kötü ya.
80 zırh geldi.
Sağdakini alsın keşke.
Kanka Randuin Manduin sen de al.
92 zırh süper.
Öyle şeyler çok lazım bunlara karşı.
Tamam. Asım 1K AP'm var. Direkt engage'i koyacağım.
Flash'ları var, benim yok.
92 zırh, 120 AP fena değil.
Ben bir anda girmem lazım benim ya.
Bekle kanka, bekle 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 bekle. Bak her yeri kontrol ediyorlar.
Ben bu adamı görürsem öldüm.
Yemin et. Kanka beni gör.
Ben öleceğim ama bak.
Sen al bunu.
Burayı dizmiş herif, dikkat et.
<laughs>
2K.
Görünüş tehlike. Dın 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 dın.
Yok yok, imkanı yok kanka.
Bu imkansız de otur izle.
Aha doğruldu.
Baba imkansız de sonra.
Aman Allah'ım!
Sen ne diyorsun?
Aman Allah'ım!
Otur izle.
Kanka.
Ama adamlar fena gerizekalı. Niye koşmuyorlar kanka üstlerine?
Oh.